TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın Belçikalı yıldızı Dries Mertens'in geleceği hakkında vereceği karar merak konusu. Önceki gün oyuncunun sezon sonunda futbolu bırakacağına dair bazı iddialar ortaya atılmıştı. Mertens, antrenman sonrası hissettiği sürekli ağrılar nedeniyle futbolculuk kariyerine son vermeyi ciddi şekilde düşündüğü, fiziksel olarak artık eski seviyesinde olmadığını kabul ettiği gelen bilgiler arasındaydı. Belçikalı oyuncunun futbol sonrası planının ise ünlü teknik adam Antonio Conte'nin ekibine girerek hocalık için ilk adımı atacağı ve İtalya'da çalışacağı yönündeydi. Foot Mercato'da yer alan habere göre sezon sonunda futbolu bırakması beklenen Mertens'in Galatasaray'da teknik ekibe katılması da gündemde. Buna göre Okan Buruk, Belçikalı yıldızı antrenör ekibine dahil etmek istiyor ve Mertens'in futbol kariyerinin ardından kulüp içinde önemli bir rol üstlenebileceği belirtiliyor. Söz konusu haberde şu ifadeler yer aldı. Dries Mertens sezonu Galatasaray'da tamamlamayı hedefliyor ancak büyük ihtimalle sezon bitince takımdan ayrılacak. Belçikalı yıldızın futbol dünyasıyla yakın ilişki içinde kalması bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk ise onu teknik direktörlük geleceği açısından kadrosuna katmak istiyor. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.